Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Bu 8. bölüm. Evet. Daha 20 saniye var. 10, 9, 8. Of, hadi ya. Tamam, 3, 2, 1. Hop. La in. Hop hop. Ay, bir balta çıktı ya. Hani balta da elmas olsa hem daha güzel olacak da. Ama yani elmas da değil hani. Abi aha göğüslük attı. Göğüslük attı. Za ha ha oley. Aa, burada yay varmış. Evet, burada ben korneyim. Şöyle şimdi chest düzenlemesi. Evet, şunu şöyle, şunu şöyle koyduk mu, şunu da şöyle ve oynayabiliriz. Evet. Hadi bakalım. Aa, burada. Aa, burada da chest. Aa, anne bunu alayım. Sonra bunu alayım. Aa, şunu yiyeyim. Tamam. Şunu alayım. Oo, diamond kılıç. Hem de diamond kılıç. Şu değerli diye aldım. Oley be, işte keskinlik var. Diamond kılıç be işte. Neyse. Ha. Aa, burada da chest varmış, oley. <laughs> Abi çıka çıka don çıkıyor ya. Bir tane de güzel bir ayakkabı çıksa ne olurdu sanki. <sighs> Abi ya, ne yapayım ben? Aa, buradan şuraya atladım. Tamam. Zaten şey vardı. Aa, burada ne var? Burada bir şey yok. <gasps> Has. <laughs> Hayır. Öldürdüm. Hayır. Evet arkadaşlar, güzel bir Hunger Games'ti. Deathmatch'e kaldım. Video çıktı. Çok güzel oldu bu. Neyse. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.